Arkadaşlar burada e, Küçük Ayasofya'dayız. Küçük Ayasofya'nın avlusunda böyle küçük küçük dükkanlar var. E, buralarda bir Japon arkadaş var. E, bayan şey e, çiniler yapıyor. Kendi yapıyor. Sipariş aldığı zaman sipariş üzerine de çalışmaları oluyor. Sipariş alıp bunları e, isteyenlere talep edenlere üretiyor. Şöyle burada da çıngırak var. Şöyle içeriden bir yüzeysel de olsa bir bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bir foto çekeyim bakarsanız.
Japonya mıydı sizin?
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Yürüyüşe Ha?
Burada yaşıyorsunuz öyle değil mi? Burada yaşıyorsunuz.
Ben burada yaşıyorum.
Aha.
yirmi sene oldu. Aa, yirmi
Çok güzel.
Kaç sene?
iki sene oldu. yirmi iki oldu.
E buralısınız artık.
Yani artık evet.
<laughs>
Oo baya. Bunu burada mı öğrendiniz?
Evet, burada öğrendim. Aha, İstanbul Belediyesi'nin İsmek diye kursu vardı.
Ha.
Orada başladım.
Bayağı ilerletmişsiniz o zaman.
Yani yedi sene kursa gittim.
Evet. Ama çok güzel işler yapmışsınız. Bayağı güzel işlemeleriniz falan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu yaptıklarınızı fırına veriyor musunuz yoksa o şekilde mi kalıyor?
Bunu e, fırına koyuyoruz.
He.
Piş, pişirecek dokuz yüz derecede sırı koyup.
He he. Ne kadar süre yanıyor, pişiyor?
Yani süresi altı saat falan sürüyor ama soğuması da çok hani e, sürer.
Altı saat. Oo.
Yani bir iki gün fırında kalıyor yani.
Bayağı meşakkatli bir iş.
Aha, evet. Tabii tabii.
Hı hı.
Yani sağdan çıkma şey de yok, garantisi de yok.
Yani şöyle baktığımız zaman, ben amatörce baktığım zaman öyle bir şey düşünemedim ama altı saat fırında kalıyor.
Evet. Yok yok, bayağı böyle altı saat.
Fırın neyle çalışıyor?
Ha?
Fırın neyle çalışıyor?
Elektrik.
Doğal elektrik mi?
Aha, aha.
Hı hı.
Yani şu an elektrikli.
Evet.
Sorry. Do you have something like this? Another one?
Just this one.
Just this one is it's uh, like that.
Uh, yes. Uh-huh.
And how much is this one? Is for selling?
eight hundred Turkish lira.
Eight hundred Turkish lira.
Yes.
Very nice. And uh, a plate like this?
Thank you. This is one thousand two hundred Turkish lira.
Ah, you work a lot for this.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Beautiful. Thank you.
Teşekkür ediyorum hocam.
Bir şey değil.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar e, ismi Umay Ana ama bu arkadaş e, Japon. Kendi sonradan belki almış olduğu bir isimdir, bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum ablaya. Gayet güzel, bilgilendirici e, sohbetimiz de oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.